Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur. Rıza bak oğlum müşteriye.
Tamam usta.
Geç kardeşim.
Bana bir kilo bonfile. Derhal. Şöyle oturayım azıcık.
Buyur kardeşim otur.
İşler nasıl usta? Pek tadı tuzu yok galiba.
Doğru diyorsun, eskisi gibi tatlı değil.
Vallahi zor sizin işiniz. Et en pahalı şey.
Ya öyle, en pahalı gıda.
Kriz de var.
Krizden kaçmak yok. Ama işte böyle kampanya mampanya ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Vallahi benim bir arkadaş var, Amerika'da çalışıyor. Perişanız diyor. Millet krizden kurtarmak için elinden geleni yapıyormuş.
E yazık oldu tabii. Olan dar gelirliği oluyor.
Bir de ürün var, onu satıyor. Bana da bir koli gönderdi. Buralarda bayağı bir tutuyor. Siz de ilgilenir misiniz?
Ya böyle parfüm marfümse hiç çıkarmam ben, sevmem.
Parfüm değil. İsim neydi?
Necati.
Ali Emin Güven.
Ali Bey.
Efendim bu kasaplıkla ilgili bir ürün.
He.
Çok kazandıran bir ürün. En az yüzde otuz beş arttırıyor kârınızı.
Yani yüzde otuz beş kâra kimse hayır diyemez. Nasıl bir şey bu? Nasıl yapıyor bunu?
Bread mix.
Ne mix?
Bread mix.
Ne bu?
Bu eti ağırlaştırıyor, daha taze ve canlı gösteriyor.
Hmm. Sonra?
Yani müşteri senden bir kilo et istediğinde aslında sen yedi yüz gram vermiş oluyorsun.
Ha, aradaki fark cebe.
Aynen cebe.
Peki müşteri anlarsa?
Anlamaz, sen bile anlamazsın.
Oğlum şimdi normal eti tencereye koydun mu et biraz süner. Yani kaybeder zaten. E şimdi bu aynı kalırsa millet anlar.
Aman abi kim anlayacak?
Peki bu zararlı bir şey değil mi?
Yok canım, ne zararı.
Ya böyle kanserojen falan bir madde değil mi?
Abicim eti alıp mangala attığında o da kanserojen. Bu nedir ki yani?
Yani sen şimdi diyorsun ki bu malı al, etin ağırlığını arttır, müşterini kazıkla, bir de sağlığıyla oyna. Öyle mi?
Necati abicim her şeyin içinde katkı var. Meyvede sebzede hormon var, bin türlü tarım ilacı var, ekmekte beyazlatıcı var. Pirinçte, bulgurda, şekerde, her şeyin içinde katkı var. Şu krizde yüzde otuz beş kâr az mı Necati abi?
Doğru söylüyorsun evladım. Doğru söylüyorsun. Sen oraya tezgahın üstüne bırak malları.
Hepsini vereyim mi abi?
Yok, bırak tezgahın üstüne.
Çok doğru bir karar verdin Necati abicim. İki aya kalmaz bir dükkan daha açarsın. Ben sana güzel bir indirim de yapacağım.
Rıza.
Ödemeyi nasıl yapacaksın abi?
Osmanlı tokadı olarak yapacağım.
Ulan biz halkın sağlığıyla oynayacak kadar kansız mıyız ulan? Ha? Biz halkın ekmek parasını çalacak kadar şerefsiz miyiz ulan? Biz katil miyiz ulan? Biz hırsız mıyız ulan? He? Ya buraya gel, gitme gel gel.
Tamam abicim tamam, almıyorsan alma ya.
Ha ben almayayım da sen git başkalarına sat değil mi? Halkın sağlığıyla oynamaktan bıkmadınız ulan. Üç kuruş için halkı zehirlemekten yılmadınız ulan. Alın bunu. Birazdan polis geliyor.
Alın. Tamam abicim tamam. İlk sefer bizden olsun. Para falan istemiyorum.
Bak hala doymadı da ya. Daha kaşınıyor daha.
Hallederiz usta.
Fazla hırpalamayın.
Hallederiz. Gel bakalım.
Birazdan polis geliyor.
Gel bakayım sen. Gel, gel. Çay içiyor musun sen?
Elinizde kalmasın. Gel bakayım kızım.
Gel bakayım. Çek şuraya çek. Gel gel.
Papatyam, papatyam senin, senin olmuşum.